Evet, Siben abiyemizin kırmızısında şimdi sıra, gördüğünüz gibi. Kına gecesi olan bayanlarım, bakın tam sizin tarzınız olabilecek güzel tam kına çıkış elbisesidir bu. Hem simli hem şık hem klas duruyor. Siz zaten dört beş tane kıyafet değiştirmeyi seviyorsunuz. Bunu da onlardan bir tanesinin arasına rahatlıkla katabilirsiniz. Yırtmaç detayı, göğüs detayı olsun. Bence tam bir kına gecesine uyum sağlar. Bunun dışında kırmızı abiye seven bayanlarım, siz de bunu çok rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Şık, zarif tasarım bir elbise. Small, medium, large bedenlerimiz var. Demin anlattığım gibi large bedenimiz kırk kırk iki ama kalça kısmı geniş olmayan bayanlarıma uyum sağlayacaktır. Omuzdan itibaren yüz kırk iki santimde boyumuz bulunmaktadır. Fiyatımız da üç yüz altmış dokuz T L'dir. Satın almanız için hemen aşağıya linkinizi bıraktım.